You know you like it, but it drives you insane. Only because you know that you wanna feel the same. You know you like it, but it drives you insane.
What you want, what you gonna do?
Merhaba arkadaşlar, ben Tekno Geyik kanalından Muhammed. Bugün sizlere nasıl video birleştireceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Örneğin e, kanalınıza bir video açacaksınız, YouTube kanalınıza. Elinizde bir video var, telefondan veya bilgisayardan çekilmiş bir video, herhangi bir video. Bunun önüne intronuzu nasıl ekleyeceksiniz? Bugün onu göstereceğiz. Veya WhatsApp'tan arkadaşınız video attı, e, anınızın videosu veya mezuniyet videonuz hani. O videoları WhatsApp'ın kötü yanı şu, beş dakikalık bir videoyu size ikişer dakikayla birer dakikalık bir kesintilerle atıyor. Hani tamamını atamıyor. Yani bu atılan videoları e, telefonunuza birleştirip bilgisayarınıza atıp bu programla da birleştirebilirsiniz. Veya internetten film indirdiniz. Şimdi arkadaşlar internette e, partlı sistem var e, bazı filmlerde. Bazı filmlerde tek, hani tek part. Şimdi part sistemlerde mesela üç dört part mesela filmi, film. E, filmi tek partta izlemeniz lazım ve tek part hani ihtiyacınız lazım. Bugün işte bu programla o filmi tek part yapacaksınız veya videonuzun önüne intro getireceksiniz veya WhatsApp'tan arkadaşınız attığı videoyu tek parça haline getireceksiniz. Arkadaşlar e, programımızın adı Movie Maker. Evet, açtık. Şimdi gayet basit arkadaşlar. Video veya fotoğraf ekle seçeneğine tıklıyoruz. Mesela ben e, Tekno Geyik kanalımızın introsunu e, indirmiştim. Şimdi introyu video, yani e, YouTube'a nasıl video atılır e, videosunun önüne ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi video ekle, fotoğraf ekle tıklayıp ikinci video, yani ilk video başa gelecek videoyu ekliyoruz arkadaşlar. YouTube'a nasıl video atılır mesela, bunu da ekledik. Dosyalarınız hazırlanıyor diyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosya hazırlıyor. Şimdi arkadaşlar bu arada hani şunu da söyleyeyim. E, kanalımıza video atıyoruz, e, video atıyoruz yani uygulama ve oyun tanıtımları. Bunlar, o uygulama ve oyunların e, linkleri açıklamada mevcut arkadaşlar. Hani internetten e, boşuna arayıp uğraşmayın diye biz e, açıklamaya uygulamanın linklerini e, koyuyoruz. E, fakat işte videolarımızda söylemeyi unutuyoruz hani. Şimdi haberiniz olsun yani arkadaşlar. E, şimdi söylemiş olayım yani. Bütün attığımız uygulama ve oyunların, programların e, video, şey linki açıklamada mevcut arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptı. İsterseniz bir görelim, hani şurada bir göster.
Feel the same. You know you like it, but it drives you insane.
E, kusura bakmayın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben Gördüğünüz gibi bir ekleme yaptı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, videoyu ekledik. Şimdi görüntü kalitesini ayarlayacağız. Bu YouTube seçeneğini tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan filmin çözünürlüğünü seçin diyor. Buradan çözünürlük seçim şeyler var. Mesela bin dokuz yüz yirmi bin seksen P H D, Full H D olması lazım önerilen yani. Bu şimdi ben size demiştim e, geçen günlerde. Videonun boyutu kalitesiyle doğru doğru orantılı arkadaşlar. Mesela şimdi hani e, bin seksen p video gördüğünüz gibi mesela bu video beş yüz seksen sekiz e, megabayt çıktı bu altı dakikalık beş dakikalık video. Hani değişebiliyor mesela. Buradaki e, bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi p H D'likte ise iki yüz altmış dört megabayt çıktı. sekiz yüz elli dört yüz seksen ise bin yüz yirmi megabayt çıktı. Hani bunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela biz seçelim. iki yüz altmış dört seçelim arkadaşlar. Buradan Microsoft hesabınızda oturum açıyorsunuz. Bundan sonra YouTube hesabınızda oturum açıyorsunuz da. Hani açtığım için sıkıntı yok. Arkadaşlar e, en son ayarladıktan sonra filmi kaydet seçeneğine geliyorsunuz. Buradan önerilen ayarlar, ayarlar var arkadaşlar. Mesela hani bu proje için önerilerini seçebilirsiniz. Mesela ben son ayar e, YouTube bilgisayar mesela ortak ayarlar yüksek tanımlı ekranda bilgisayar için olabilir, e-posta için olabilir, telefon ve aygıtlar için mesela Android phone için olabilir. Hani orta düzeyde yüksek kalite, Apple iPhone için, Windows on büyük, Windows on küçük, Zune H D yedi yüz yirmi p, özel telefon düşük e, ayarlı, küçük yüksek ayarlı. Tablet ayarları da yapabilirsiniz. Android bin seksen p, yedi yüz yirmi p, Apple iPad, Windows yedi tablet yedi yüz yirmi p, Windows sekiz bin seksen p. Buradan da web siteleri mesela Diamond, Facebook, MySpace, e, WinDriver, e, YouTube gibi seçebilirsiniz. Mesela ben YouTube açacağım için YouTube seçeneğine, YouTube seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Gelelim. Burada zaten benim için e, son ayarlar da vardı. Diyorsunuz arkadaşlar mesela hani masa üstünde seçiyoruz. Ben mesela videom deyip kaydediyoruz. Kayda tıkladığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi film kaydediliyor. Hani bu sizin e, videonuzun boyutuna göre değişiyor arkadaşlar hani kaydetme süresi. Dediğim gibi hani videonuzun ne kadar e, kalitesi e, kalitesi yani boyutuyla kalitesi doğru orantılı ya arkadaşlar. İşte bu yükleme hızı da bununla doğru orantılı. Arkadaşlar bugün e, size nasıl video birleştireceğimizi gösterdik arkadaşlar. Gayet e, kolay ve basit bir şey. Hani bol bol yorum yapın arkadaşlar. Anlamadığınız bir şey varsa alta yorum yapın. E, videolarımızı beğenin, izleyin, arkadaşlarınızla paylaşın. Bundan sonra daha güncel ve daha seri halde video videolarımız devam edecek. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.